Yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısını biraz daha dikkatli inceleyelim. Bu bağıntıda dikkat ederseniz hız ve zaman orantının aynı tarafındadırlar. Hızla zaman orantının aynı tarafındadırlar. Bu ne demek? Yolu sabitleyebilmek için, aynı yolu alabilmek için hızınızı arttırdığınız zaman daha az zamanda, daha kısa zamanda varacağınız yere ulaşırsınız. Bunun matematik dilindeki anlamı hız ve zamanın ters orantılı olmasıdır. Yani hız arttıkça zaman azalır. Sağduyularımıza aykırı bir şey değil zaten. Aynı bağıntı üzerinde diğer değişkenleri karşılaştıracak olursak yol ve hız doğru orantılıdır. Bu ne demek? Bunu da daha açık bir şekilde ifade edelim. Aynı zaman diliminde, zaman dilimini aynı tuttuğunuzda daha yüksek hızla daha fazla yol alırsınız. Benzeri şekilde gene yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısında yol ve zaman doğru orantılıdır. Yani hızı sabitlediğinizde daha uzun zamanda daha çok yol alırsınız. Bunları aklımızda tutalım, sorularda kullanacağız. Örneğimizde bir hareketlinin A şehrinden B şehrine gidip dönüşte hızını 3 katına çıkardığı söyleniyor. Şemamızı çizelim. A şehri ve B şehri var. Giderken bir V hızıyla gitmiş. Dönüşte hızını 3 katına çıkarmış. 3V olmuş hızı. Ve gidiş ve dönüş toplam 12 saat sürdüğüne göre neyi soruyor bana? Sadece gidişin kaç saat sürdüğünü soruyor. Ne demiştik biz? Yol eşittir hız çarpı zaman bağıntımız var. Her iki durum içinde yol, hız ve zaman değişkenlerini bir irdeleyelim ve aralarındaki ilişkiyi ortaya dökmeye çalışalım. Bir kere gidişte de dönüşte de aynı yolu alacak. Gidişte x yolu aldıysa dönüşte de x yolunu alacak. Zaman açısındansa gidiş ve dönüşün toplam 12 saat sürdüğünü söylüyor. Bu ne demek? Gidişte geçen süre t kadarsa dönüşte 12 saate tamamlayacağız. 12 saatten geriye kalan 12 eksi t. İşte bu üç değişkeni yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısında yerine yazalım. Yukarıda yol eşittir hız çarpı zaman. Aşağıda yol eşittir hız çarpı zaman.
Diğer sorularda kullandığımız teknik, bunlar eşit olduğuna göre, x de x olduğuna göre bunlar da birbirine eşit olmalı. 3v çarpı 12 eksi t eşit olmalı v çarpı t'ye. Sadeleştirebileceğimiz değerler var. Her iki tarafta da v'leri sadeleştirebiliriz. Burada geriye kalan 3'ü içeriye dağıtabiliriz. 3 kere 12 36 eksi 3t eşittir t'den. Eksi 3t'yi karşıya gönderdim artı 3t diye. 4t eşittir 36'dan. T'yi bulmak için her iki tarafı 4'e böldüm. T eşittir 9 buldum. Demek ki sadece gidiş 9 saat sürmüş. Bir başka örnek. A şehrinden B şehrine giden bir aracımız var yine. Şemamızı çizelim. 60 km saat hızla yola çıkmış. Ve yolun yarısında, tam şu noktada, şurada C noktası diyelim, hızını 120'ye çıkarmış. Yolun tamamını 9 saatte almış. Hemen bakalım. Bir kere burası yolun tam ortası. Yani yolun tamamına x diyecek olursak, x'in yarısı burası, yarısı burası. Hızlarımız, buradaki hızımız 60, buradaki hızımız 120 ve yolun tamamının 9 saat sürdüğü bilgisini vermiş. Yolun tamamı 9 saat sürmüş. Yani şurada geçen süreye t diyecek olursam, burada geçen süre 9 eksi t. Hemen yol eşittir hız çarpı zaman bağıntılarını tek tek kullanıyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman. Diğerinden yol eşittir hız çarpı zaman. Artık bu da size ödev olsun. Bir önceki sorunun aynı mantığıyla T'yi bulabiliriz. Yalnız dikkat edin. Ne demiştik? Biz buradan T'yi, zamanı bulacağız. Bize yolu soruyor. Bulduğumuz T'yi yerine yazıp oradan yolu bulmamız gerektiğini de unutmayın. Şimdi bakın, sıradaki problemimiz aslında diğer problemlere göre çok daha basit bir problem. Sadece biraz ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Bakın, bir yol var. Bu yol 3 eşit parçaya ayrılmış. Yani bütün bu A ile C arası, C ile D arası, D ile B arası, üçü de X.
Ve A'dan yola çıkan bir araba bu noktalara her bir geçtiğinde ne yapmış? Hızını iki katına çıkarmış. Yani V hızıyla yola çıkmışsa buradaki hızı 2V olmuş. Burada 2V'yi de 2'ye katlamış. 4V olmuş. Ve bu şekilde yolun tamamı 7 saat sürmüş. Şimdi eğer hep aynı hızda gitseydi ne güzel. Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol belli, zaman belli, hızı bulabilirdik. Ama hep aynı hızda gitmiyor aracımız, dikkat edin. Hızını sürekli ikiye katlıyor. Şöyle bir şey düşünelim. Bakın arkadaşlar. Hızını sürekli ikiye katlıyorsa yol aynı. Ne demiştik? Hız ve zaman ters orantılı. Zamanı sürekli yarıya indirecek. Yani buradaki yolu V hızıyla T saatte aldıysa aynı yolu 2V hızıyla T'nin yarısı kadar saatte alır. Yani hız iki katına çıktığı için zaman yarıya indi. Burada hız 4 katına çıktığı için zaman 4'te birine inecek. T bölü 4 saatte alır. İşte bunların toplamı 7 saatmiş. T'nin, T bölü 2'nin, T bölü 4'ün toplamı 7 saatmiş. Denklemi çözebilmek için paydaları eşitliyorum. Bütün paydaları 4'te eşitleyeceğim. Bunu 4 ile, bunu 2 ile, bunu 1 ile genişletiyorum. Bu paydayı da genişletmeyi unutmuyorum. 4 ile. Ne yaptı kesirlerim? 4t bölü 4. 2t bölü 4. T bölü 4 eşittir 28 bölü 4. 4'ler ortak paydalar gitti. 4t, 2t, t daha yaptı bize 7t eşittir 28. 7 ile t çarpıldığında 28 oluyormuş. T buradan olmalı 4 saat. Demek ki V hızıyla burayı 4 saatte alıyor. Burayı onun yarısı kadar saatte alacak. 2 saatte alıyor. Buraya da 4'te 1'i kadar bir saatte alacak. Yani 1 saatte alıyor. İşte T'yi bulduk. Peki X'i nasıl bulacağız? X'i bulmak daha da kolay aslında. Bu yolun tamamı 3 eşit parçaya bölünmüş. 480 kilometreymiş. Bir parça bulmak için aslında X demeye de gerek yok. 480'i 3'e bölersem bir parçalık yol 160 kilometre olur. Demek ki bizim bu x, x, x dediğimiz kilometreler aslında 160'ar kilometreymiş. Hemen şuraları temizleyelim.
Buralarda 160'ar kilometreymiş. Artık soru gayet güzel ve nezih bir hal aldı. Bize aracın başlangıçtaki hızını soruyor. Şu bölgedeki hızını soruyor. Yol belli, zaman belli, biz hızı bulacağız. Sadece neye ihtiyacımız var? Yere ihtiyacımız var. Biraz fazla doldurduk tahtamızı. Şuradan biraz yer açalım. Neydi? Yol eşit, hız eşittir yol bölü zaman. Hız eşittir 160 bölü 4, yani 40 kilometre bölü saat bir hızla aracımız yola çıkmış. Evet, aslında hiçbir hareketli sürekli aynı hızı koruyarak ilerleyemez. Bir önceki sorumuzu unutmayın. Neydi? Belli periyotlarla gaza basarak arabamız yavaş yavaş hızlanıyordu. Düz bir yolda ilerleyen bir araba bile yolun durumuna göre işte gaza ve frene basarak sürekli hızını değiştirir biliyorsunuz. Bunu günlük hayattaki deneyimlerinizden biliyorsunuz. Bütün bu hareket süreci geçtikten sonra aracın aldığı toplam yolu geçen süreye böldüğümüzde ortalama hızı buluruz. Yani her ne kadar belli periyotlarla, belli aralıklarla aracımız hızını değiştirse bile formülümüz gene değişmiyor. Ortalama hızı bulmak için arabanın aldığı toplam yolu toplam geçen süreye bölüyoruz. 120 kilometre uzaklıktaki bir ilçeye 2 saatte gidip 3 saatte dönen bir araba düşünelim. Arabanın bu süreçte ortalama hızı ne olur diye soruyor. Şimdi aman dikkat edelim. Arabanın aldığı yol ne kadar acaba? Çünkü bizim ortalama hıza ihtiyacımız, ortalama hızı bulmak için neye ihtiyacımız var? Toplam yol ve toplam zamana ihtiyacımız var. Arabamız bu ilçeye sadece gitmiyor. Hem gidiyor hem geliyor. Giderken bir 120 kilometre, dönerken de bir 120 kilometre alacak. Yani toplam yol bu 120'lerin toplamı 240 kilometre bir yol alacak. 2 saatte gidecek, 3 saatte dönecek. Toplam süremiz de 5 saat. Demek ki ortalama hızı bulmak için 240'ı 5'e böleceğiz. O da 48 kilometre bölü saat eder. Bir başka örnek. Otomobiliyle 90 km saat hızla gittiği yerden 60 km saat hızla dönen birisinin bu süredeki ortalama hızını bulunuz diyor. Bakın iki tane hız var ama bu sefer işin kötüsü hiç zaman bilgisi yok. Zaman bilgisini bizim bulmamız gerekecek. Şema çizelim. İki şehir var. A ve B şehirleri olsun. 90 ile gitmişiz.
60 ile dönmüşüz. Yolumuz x ise giderken x kilometre yol almışız. Dönerken x kilometre yol almışız. Toplam yol bu ikisinin toplamı kadar. X giderken x dönerken 2x kilometre toplam yol. Peki toplam zaman ne kadar? Bizim formülümüz belliydi. Yol eşittir hız çarpı zaman en nihayetinde. Buradan zamanı bulmak için yolu hıza böleceğiz. Yani gidiş süresi yolu hıza bölüyorum. X bölü 90. Dönüş süresi yolu hıza bölüyorum. X bölü 60. Toplam zaman işte bu ikisinin birbirine bölümü. X bölü 90 gidişte, x bölü 60 dönüşte. Payda eşitlemem gerekir bunları toplayabilmek için. 180'de eşitliyorum. 2 ile ve 3 ile genişletiyorum. 2x bölü 180, 3x bölü 180 daha 5x bölü 180. İşte toplam zamanda bu. 5x bölü 180. Ortalama hızı artık çok rahat bulabiliriz. Şurada kendime gene yer açıyorum. Neydi ortalama hız? Toplam yol bölü toplam zamandı. Toplam yol 2x. Toplam zaman 5x bölü 180. Kesirler çarpılırken birincisi aynen bırakılır. Diğerini ters çeviririm. Ne yapacağız? X'leri götüreceğiz. Hatta 180'e de 5'i sadeleştirebiliriz. 36. 2 kere 36 72. İşte bu sorudaki ortalama hızımız 72 km bölü saatmiş. Bir başka ortalama hız sorusu daha. Şeklimi çizelim. A şehri ve B şehri var. Buradan bir arabamız 80 km saat hızla yola çıkmış. Ve yolun tam yarısında hızını 120 yapmış. Yolun yarısı, yani burası ile burası birbirine eşit.
Yolu bu şekilde tamamlıyor. Bu süredeki ortalama hızı bulunuz diyor. Yani önceki sorudan artık alışmışızdır. Neydi? Ortalama hızı bulurken yapacağımız şey toplam yol bölü toplam zamandı. Ortalama hız formülümüz toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi toplam yol kolay. Ne yapıyor? X burada, X burada. Toplam yol 2x. Bölü önemli olan toplam zamanı bulmak. Acaba aracımız şurada ne kadar vakit harcıyor? Burada ne kadar vakit harcıyor onu bulmak. Zamanı bulmak için yolu hıza bölmek gerekiyordu. Burada harcadığı süre x bölü 80. Burada harcadığı süre x bölü 120. İşte toplam zaman bunların toplamı kadar. Nedir? 3 ile ve 2 ile genişletirsem paydaları 240'ta eşitlemiş olurum. Paydalar eşit. Sadece payları toplarım. 5x bölü 240 olur toplam zaman. Kesirlerde bölme işlemi. Ne yapacağız? Yukarıyı aynen bırakacağız. Aşağıya ters çevirip çarpacağız. Sadeleştirmeler mümkünse onları yapacağız. Mesela yukarıdaki x ile aşağıdaki x birbirini götürür. 240 ile de 5 birbirini sadeleştirir. 48 yapar. Sorunun cevabı da 2 çarpı 48'den 96 olur ortalama hız.